Mustafa Ak'a biz de bu güzel hizmetleri Keçiören halkına kazandırdığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Keçiören Kaymakamımız Sayın Nusret Dirim'i huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Sayın AK Parti İl Başkanımız, kıymetli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli yöneticileri, temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Çaldıran Mahallesi'nin değerli sakinleri, ben de sizleri muhabbetle selamlıyorum konuşmamın başlangıcında. Keçiören büyüyor, kentimiz büyüyor. Tabii bunun kendine özgün sebepleri var. Göç alan bir yer Keçiören. Özellikle İç Anadolu'dan çok yoğun bir şekilde göç alıyor ve bu bölgeler yoğun bir şekilde tabii ki konutlaşıyor ve yapılar hızla birbirini takip ediyor. Kentin imara açık alanları neredeyse tükenmek üzere. Bu bağlamda tabii ki kentte yeni altyapı ihtiyaçları doğuyor. Bu altyapı ihtiyaçlarının karşılanması için de yerel yönetimlerimize ciddi bir talep olduğunu fark ediyoruz. Keçiören Belediye'miz de bu bağlamda vatandaşlarımızın taleplerini ciddi bir şekilde değerlendiriyor ve burada gördüğümüz gibi çok geniş bir alanda şöyle baktığımızda gerçekten çok büyük bir inşaat alanı. Ben yani bir yıla yakın bir süre içinde de bitireceklerini öğrenince gerçekten heyecan duydum. İnşallah kazasız belasız bu inşaat biter ve açılışında da inşallah beraber oluruz diye düşünüyorum. Şimdi burada çok değişik ihtiyaçların da karşılanacağını ifade etti Sayın Başkanımız. Tabii ki kentler yaşayan organizmalar, canlı organizmalar ve onların da kendilerine göre bir kimlikleri var, kişilikleri var. İşte bu bölgeye yurdumuzun değişik bölgesinden gelmiş insanlar kendi özelliklerini bu bölgeye getiriyorlar, burada kaynaşıyorlar ve burada işte Keçiören kimliğini oluşturuyorlar, Keçiören kültürünü oluşturuyorlar ve ihtiyaçlarını karşılayacakları sosyal mekanları da haklı olarak talep ediyorlar. Ben burada sadece tabii ki bu mahalleye hitap etmeyecek bu tesis, aynı zamanda çevredeki mahallelere de hitap edecek şekilde tasarlandığını da fark ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kazasız belasız inşaatın devam etmesini diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.
Sayın Kaymakamımıza da konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, bu güzel ve anlamlı temel atma törenimize teşrif ederek bizleri de onurlandıran AK Parti Ankara İl Başkanımız Sayın Murat Alparslan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Çok değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor ve temel atma törenimize hoş geldiniz diyorum. Hepinizin malumu AK Parti ile birlikte Türkiye yeni bir siyasetle tanıştı. Siyasete yeni bir soluk, yeni bir vizyon geldi. Daha önceki siyaset anlayışlarının aksine içi boş, hamaset kokan nutuklardan hariç hizmete dayalı, projeye dayalı ve insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket eden bir takım eserleri, hizmetleri ülkemize kazandırmak için canla başla uğraşan kadrolar ülkemizde tanıştı, milletimizin hizmetkarı oldu. Tabii bu süreçte belediyeler çok daha ayrı bir öneme ve yere sahip. Çünkü AK Parti kurulduğunda bir dünya markası olacak denilmişti ki şükürler olsun bugün artık AK Parti bir dünya markası. Bugünlere gelinilmesinde yerel yönetimlerin AK belediyecilik anlayışının çok özel bir yeri var. Çünkü belediyelerimiz sadece daha önceki alışılmış klasik belediyecilikler gibi basit hizmetler yapmaktan ibaret değil, bilakis kentlerin de bir ruhu olduğunu, bir yaşayan organizma olduğunu hissederek halkının ve kentinin yaşam kalitesini arttırmak için çok farklı konu başlıklarında eğitimde, sağlıkta, kültürde, sanatta, sporda her alanda hizmet üreten, faaliyet yapan bir yerel yönetim anlayışıyla Türkiye tanıştı. Tabii biz bunları yaparken çok şanslıydık. Çünkü AK Parti gibi bir siyasi harekette ve yine AK Parti iktidarıyla birlikte bu işleri yapıyor idik. Merkezi hükümetten aldığımız desteği yerel yönetimlere de uzatıyor, ulaştırıyor ve orada da bu hareketin çok daha artmasına vesile oluyordu. Çünkü biz şuna inanıyoruz değerli arkadaşlar. Bu ülke, bu millet şanlı tarihiyle, Köklü medeniyetiyle, zengin kültürüyle her şeyin en iyisini, en güzelini hak ediyor. Bunu hep beraber yapacağız. Hani derler ya, ülkesini en çok seven, işini en iyi yapandır. İşte bizler de işimizi en iyi yapmak şeklinde bir gayret içerisindeyiz. Bugün Keçiören Belediyesi sadece Türkiye sınırlarından ibaret değil, tüm dünyada tanınan, bilinen bir belediye. Çünkü burada sadece basit hizmetler yapmaktan sınırlı bir hizmet anlayışının ötesinde vizyonlarıyla, projeleriyle hem diğer illere, ilçelere ve hatta diğer dünya ülkelerine örnek olacak çalışmalara hep beraber imza attınız. Ben bu anlamda çok kıymetli abim, başarılı belediye başkanımız Mustafa Ak ve ekibine huzurlarınıza teşekkür ediyor ve başarılı çalışmaların devamını diliyorum. İşin doğrusu fazla lafa hacet yok. Çünkü hani derler ya, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür aklı eserinde. İşte bugün burada bu güzel eserin temel atma töreninde hep beraber bu coşkuyu, bu mutluluğu hep beraber yaşıyoruz. İnşallah bu tür eserleri arttırarak yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biz bulunduğumuz yerlerde şuna inanıyoruz. Baki kalacak olan kubbede sadece geriye bırakacağımız hoş bir sada. Bunun gayreti içerisindeyiz. Ve biz yine biliyoruz ki kamil insan odur ki dünyada bırakır eser, eseri olmayan yerinde yeller eser. İşte biz bu tür eserleri halkımızın, milletimizin istifadesine sunmak suretiyle çok daha hayır dualar almak, çıktığımız yolda bu milletin hak ettiği aydınlık yarınları hep beraber el birliğiyle inşa etmek için canla, başla hep beraber çalışıyoruz. Şükürler olsun ki bugün artık Ak Belediyecilikte disiplinli, şeffaf, yönetilebilir ve bir şekilde de herkesin yönetime iştirak ettiği, hep beraber ilçemizi, ilimizi yönettiğimiz ve yerel demokrasinin en üst düzeyde uygulandığı bir hizmeti el beraber yapıyoruz. İnşallah bu hizmetleri de arttırarak devam edeceğiz. Ben bu vesileyle emeğe geçen işçisinden, amirinden, memurundan, taşeronundan, firmasından tüm belediye yetkililerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu hizmetlerimiz artık meclisten geçen Büyükşehir Kanunu'yla beraber hizmet kalitesinin daha da artması, kaynakların daha disiplinli ve verimli ve etkin kullanılması suretiyle halkın istifadesine daha iyi şartlarda sunulacağının da bilincinde olmasını temenni ederek yapılan ve temeli atılacak bu müessesenin başta Çaldıran mahallemize, ilçemize, Ankara'mıza ve Türkiye'mize, tüm halk ve milletimize hayırlı olması temennilerimle tekrar emeğe geçen herkese teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Efendim başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bir telgrafımızı okuduktan sonra hemen temel atma törenimize geçeceğiz. Keçiören Belediye Çaldıran Zümrüt Yaşam Alanı ve Kapalı Pazar Yeri temel atma törenine nazik davetiniz için teşekkür ederim. Yurt dışında resmi temaslarda olmam nedeniyle aranızda olmamanın üzüntüsü içerisindeyim. Çaldıran Zümrüt Yaşam Alanı ve Kapalı Pazar Yeri projelerine emeği geçen herkesi kutluyor. Temel atma töreninizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Törene katılan değerli katılımcılara selam ve sevgilerimi iletiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek'in de telgraflarını paylaşmış olduk. Çok çok teşekkür ediyoruz. İl başkanımızı, kaymakamımızı, belediye başkanımızı, ilçe başkanımızı, değerli protokolümüzü hep birlikte bu güzel Çaldıran Zümrüt Yaşam Alanı ve
Evet, değerli misafirler, şimdi temel atma gerçekleştirilecek. Bu tesisin normal ihale süresi 300 gün. Ama biz burada, müteahhitimiz burada. Kendisiyle bir pazarlık yapalım. Daha erken bitmesini istiyoruz. Mahallelilerin talebi çok daha erken bitmesi. Bizim de talebimiz bir an önce bitmesi. Ne yapalım? Söyle bakalım. Yani 60 gün şey yaptın, geri aldın. Yeterli mi? Peki. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Burada sona erdiriyoruz değerli katılımcılar. Bütün konuklarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel tesisin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Keçiören'imiz için hayırlı olur inşallah. Hepinize bu güzel törene katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık efendim.